Hı.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne çekiyoruz Asrın?
Kupa kasma videosu.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, kastım birazcık. otuz üç binden sonra gördüğünüz gibi. Bir baktım e, Star hediyesinden gizemli yazdı ve beş yüz kredi çıktı. Ve beş yüz kredinin sonunda Berry çıktı. Ben normalde sizlere atacaktım. Hemen bir baktım da e, normal ana sayfadaydı. Sizlere gösteremedim. Birden oldu. Arkadaşlar burada da Ayşe öğreteyim bil-, bilmeyenler için. O zaman hemen videomuza başlayalım.
Videomuza geçelim.
Ben Berry oynayacağım arkadaşlar. Bugün aşamalı videosu ve P U B G videosu gelecekti arkadaşlar.
Benim benim
Berry çıktığı için uzadı. Birkaç işim de çıktı. O yüzden yani böyle. Neyse haftaya ya haftaya derim. Yarın belki zamanım olursa şey gelebilir, aşamalı videosu.
aşamalı videosu. Onda ben de olacağım arkadaşlar.
Sen olamayacak. Sen elma, sen bu sezon nesin?
Gümüş.
Gümüş müsün hala? Ben elmasım. Normalde Asrın her sezon elmas bire kadar çıkar. Neden çıkmadın bu sezon?
İşte.
Birinci maçımızı aldık arkadaşlar. Bu arada biriyle bir gol atmışım var ya. İleriye attım. To adamların arasından topu gönderdim. Güzeldi ama. Arkadaşlar İnşallah bir aksilik çıkmaz, bu hemen atacağım yoksa.
Abi adamlar öldü. Siz orada ne yapıyorsunuz?
Ya ben kesin öyle öldüremedim. Neyse sıkıntı değil.
Bu turda alamayacağız.
O saat için adam aradı da. Senin saatin. Adam diyor saat diyor olmuyor diyor. Biz kaç defa diyor yapsak, bir denedik, şey yapsak olmuyor. Motoru gitmiş diyor altındaki diyor. Onu değiştirmemiz lazım diyor. Onu da diyor yani kendi saatin Bir dakika arkadaşlar, geldim. Hı. Başla. Sıkıntı değil arkadaşlar. Bir maç kazandık, bir maç kaybettik. Arkadaşlar bu videoda kısa olacak.
Her şey normal.
Uzun videolar seviyor musunuz arkadaşlar? Dün o gün hani uzun video çekmiştim, altmış beş like oldu. altmış beş like ne? altmış beş izlenme aldı arkadaşlar. Helalsiniz ya.
Görüntüleme
Dünkü videoda beş like oldu. Aşırı güzel. Bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Her gün aynı saat değil de bazen karışık atabiliyorum. Ama her gün video geliyor arkadaşlar. Onu düşünün. Çünkü bazen aksilikler oluyor. O yüzden daha şu an zamanı ayarlayamadım. Ama biraz ileride ayarlayacağım. Niye fotoğraf çektim?
çekildi. Ben mi bile çektim? Çekiliyor.
Ver. Pas versen bir gol atacaktım.
Ben attım artık. Çok geç.
Sıkıntı değil. İkinci zaferimizi aldık arkadaşlar. Destansı çıktı aslında. Arkadaşlar yarın kutular geliyor. Ne düşünüyorsunuz?
İyi mi kötü mü?
Yarın değil. Evet yarın mı geliyor? Yok, iki gün sonra. Ne zaman geliyor? on beş saat sonra. Saat şu an on sekizi yirmi bir. Çok.
Ne zaman geliyor?
Bugün zaten on beş saat sonra olur. Yok yarın on bir. Ha, iki gün sonra sayılır. Ama on bir Temmuz'da gelmesi gerekmiyor muydu?
Yarın gelecek.
on bir Temmuz'dan kaça kadar? Neyse bilmiyorum arkadaşlar. Yarın gelirse gelir. Yok yarın değil, bir güne gelecek.
Ben kaçtım.
Biz niye elmas kapmaca yaptık?
Sen yaptın, ben yapmadım. Ama neyse ben güzel oynuyorum. Çabuk onları alın kaçın. Öldünüz mü?
Ben de aslında sana bakmaktan.
Ya bana bakma, ona bak. Adamlara bak, adamlara.
Arkadaşlar ben şarjda takıp hemen gel. Dışarı çıktım. Ya kaçtı. Angelo'yu kesin, Angelo'yu. Ya artık onu da kesmeniz lazım.
Of ya.
Ya ben niye elmas kapmaca seçtim? Neyse arkadaşlar ben bir dakika şarja takıp geliyorum. Arkadaşlar dükkana böyle bir şey gelmiş var ya. Üzüldüm ya. Anka Crow yüz elli taşa mı ne gelmişti o zaman? Daha pahalıya gelsin, iki yüze gelsin alayım dedim.
Al abi.
Ya ama olmadı ya.
Al. Alacak mı?
Alternatif Piper alabilirim arkadaşlar bile.
Ben bıraktım vallahi oraya.
Tamam arkadaşlar bir dakika hemen şarja takıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bu video kısa olacak. Her zamankine göre biraz işim var. İşimi hallettikten sonra belki bugün iki, ikinci, üçüncü, dördüncü part gelebilir.
Abi demin P U B G videosu çekmedi mi?
Part, P U B G videosu çekecektim arkadaşlar. Dedim neyse. Brawl Stars'a girim dedim. Star hediyesi açayım dedim. Gizemli yazmasın arkadaşlar. Zaten P U B G videosu bir kere çektim. Hemen iptal oldu zaten. O yüzden de çekesim gelmedi. Akşam üzeri çekerim derim arkadaşlar. Zaten işim vardı. O yüzden. Arkadaşlar beni izleyenleriniz var mı? Yani beni izleyenleriniz var mı diyorum, ne alaka. Neyse boş ver, konuşmayı unutuyorum bazen.
Öldü bizim adam.
At. Duvara, duvara atıp böyle alsana.
Canım bu. Durduk ya.
Başlasana Asrın.
Şey.
İşim var. Arkadaşlar Asrın da Leon atacak.
Aslında daha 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 ne zaman açacaktım?
Berry arkadaşlar Berry'yi aldı.
Daha önce açacak.
Hemen açabiliyorum diye bekle dedim. Berry'yi sonra alırsın dedim. Gitti hemen Leon aldı. Bence Berry çok da alınmayacak.
Abi çabuk.
Ben geberdim. Aha can bas şurada.
Ben niye otomatik sıkıyorum? Hayır ya.
Ne bileyim.
Hayır ya, atabilirdik. Duvar olmasaydı atardık.
Sen öbür taraftaymış.
Arkadaşlar bu aralar kamera yamuk çıkıyor. Niye bilmiyorum. Onu düzeltmeye çalışacağım.
Pas ver. Golmüş.
Helal. Helal. Helalsin be.
He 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 he. La la la. La la. Hey la hey la hey la la. Hey la la. Hey hey.
Arkadaşlar şu an kaç tur kazandık bilmiyorum. onuncu dakika oldu.
Arkadaşlar bir de sizin en sevdiğiniz karakter ne?
Dün de sormuştuk.
<laughs> Ne?
Dün sormuş muydum hatırlamıyorum.
Onda yeterli yer yok dememiş mi?
Hatırlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Neden?
Aslında ultini artık kullanacaksın mı?
Da, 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 da.
Sen cam basıyorsun, ben de basıyorum.
İşte böyle can basılır, öyle değil. İlk orada.
Ben Jackie'yi aldım. Ya atamadım.
Arkadaşlar normalde biz videoyu daha erken çekecek bir işimiz kaldı.
Evet sürekli arkadaşlar bir işimiz çıktı. Sonra e, ondan sonra video çekilmemeye başladı. Ama bugün inşallah sorunsuz çekeceğiz. Dün de uzun bir video çektik arkadaşlar. otuz kırk dakikalık. Videoda üçüncü denememiz oldu. Sonra geç oldu arkadaşlar, işte bir saattir falan uğraştık. Bir saatten daha fazla olabilir. Bir saat demiştim dedim. Aa, dondurma şöleni yaptım. Arkadaşlar bu video on beş dakikalık olacak.
Onu atamayım var ya.
Bilerek yaptım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar nokta. Akşamleyin belki part iki gelir. Part, yani bunun ne part iki?
Part iki mi?
Part dört gelir.
Part dört.
Sizler seviliyorsunuz.
Abi dur bir tur daha oynayak mı? Star hediyesi atayım.
Hadi bir tur daha oynayalım.
Star hediyesi atacağım.
Kaç maç yapmış olacağız? Kaç? Kaçıncı star hediyesini atacağım?
Üçüncü.
Son star hediyesini mi atacağım?
Evet.
Tamam arkadaşlar bir tur daha oynayalım.
Belki efsanevi çıkar.
Arkadaşlar hatırlıyorsanız ilk videoda efsaneviden Bel'in hiper şarjını çıkartmıştım. Bel'i on seviye yaptım bugün. Yani belki on bir olur.
Ya da akşam.
Akşamleyin da olur. Arkadaşlar bence ustalıkta yeni gelecek karakter var ya, onun için ustalıkta e, kredi biriktirip alabilirsiniz. Ben genellikle bu sefer öyle yaptım ben beri almak için. Sonra bir baktım zaten star hediyesinden çıktı. Yok. İki karakterimi kastım. Yani yüz yüz iki yüz kastım. Geriye kalan da zaten normal e, star hediyesinden falan çıkarttım. iki yüz de zaten şeye kalmıştı. Yani üç yüz harcadım. Ah ya. Neyse bir tur da oynayalım arkadaşlar. Sizleri kırmamak için. on dakika, dört dakika oldu. Ama sizler için on beş dakika yapayım. Arkadaşlar mesela bu ustalıklardan para toplayayım. Beli on bir seviye yapacağım. Bugün.
Tamam hadi abi.
Bir dakika bir şeye bakacağım.
Tamam benim ödevim bitti.
Tamam bir dakika. Arkadaşlar bakayım. Mesela bu yakın bir tur oynasam kazanırım. Neyse arkadaşlar bu tur oynayalım. Hemen videoyu kapatacağım. Yayınlayacağız. Kalan bir tane adam iyi. Bir tane adam oynayamıyor.
Ne bileyim.
Arkadaşlar bir dakika. Aslında dalsana.
Efendim? Ne bileyim ben
Aras, o yastıkları yerden kaldır.
Hadi Asrın.
Son anda unuttum.
Tamam, onu yerden kaldır.
Anne başladın mı? Ay abi. Abi başlattın mı, bitti mi?
Evet arkadaşlar. Ve bitti arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Star hediyesini de açayım.
Görüşmek üzere. Bay bay.